Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Doğa kendisine çeki düzen versin, bu sefer evliliğini kendisi bitirecek diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için hemen abone olun, aramıza katılın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Abdullah artık evliliğini bitirmek ve Işıl'la yeni bir yola girmek istiyor. Ama Pembe duyduklarından sonra bile bu evliliği bitirmek istemeyen tarafta olacak. Yaşanacak olaylar Pembe'nin Işıl'la sert bir yüzleşme yaşamasına sebep olabilir. Daha önce Abdullah'ı kimseye kaptırmayan Pembe bu kez büyük bir savaşa hazırlanabilir ve dizinin ilerleyen sahnelerinde en tehlikeli tarafını gösterebilir. Abdullah ve Işıl'ın kaçamakları artarken bu ilişkinin daha fazla gizli kalmayacağı kesin gibi. Abdullah ailesinden gelen baskıya rağmen geri adım atmayacak ve bu kararlı tavrı büyük bir çatışmayı beraberinde getirecek. Doğa ve Fatih arasındaki mutluluk maalesef uzun sürmeyecek. Doğa'nın değişimi, fazla harcamaları ve sahur vaktinde Fatih'i yalnız bırakması Fatih'i çok rahatsız edecek. Fatih her ne kadar Doğa'ya bu sefer ihanet etmese de diziye dahil olacak yeni karakterler bu ilişkinin bozulması için devreye girebilir. Nursema ve Firaz cephesinde duygusal gelgitler devam ediyor. Firaz Nursema'yla mesafeyi korumaya çalışsa da Nursema'nın onu unutması o kadar kolay olmayacak. Diğer taraftan İlhami de Nursema'nın gerçek duygularını anlamaya başlayacak ve bu durum İlhami'nin aradan çekilme isteğini doğurabilir. Ancak bu ilişkinin kolay kolay sona ermeyeceği de bir gerçek. Pembe Nursema'nın Firaz'la olmasını istemediği için Nursema'ya büyük bir baskı yapacak. Sönmez'in hastalığı giderek kötüleşiyor ve bu durum Kıvılcım'ı derinden etkiliyor. Annesine destek olmak isteyen Kıvılcım aynı zamanda karnındaki bebeği taşıyor olması nedeniyle çift taraflı bir stres altına giriyor. Kıvılcım'ın bu süreçte hem annesi hem de kendi sağlığıyla ilgili büyük kararlar vermesi gerekebilir. Ömer her zamanki gibi ona büyük destek veren kişi olacak. Fakat Kıvılcım'ın yaşayacağı yoğun stres bebeğini kaybetmesine neden olabilir.